Değerli öğrencilerimiz, yedinci sınıf yedinci ünite ile ilgili soru çözümü gerçekleştireceğiz. Birinci sorumuz, Answer the question one to three according to people. Birinci ve üçüncü soruları yukarıdaki paragrafa göre cevaplayacağız. İlk sorumuz, Who talks about the problem in the future? Gelecekteki problemlerle ilgili kim konuşuyor, kim anlatıyor diye söylüyor. Baktığımızda there will be a lot of factories and pollution in the future. This threatens people and the nature. Arif, gelecekte hava kirliliğinden dolayı daha çok insanların ve çevrenin problem yaşayacağını söylüyor. O yüzden birinci sorumuzun cevabı Bursa, Arif. İkinci sorumuz, which of the following is correct? Hangisi doğrudur diyor. D şıkkında Evin thinks that robots will do housework for us and we won't work so hard in the future. Robotlar gelecekte ev işlerinde yardımcı olacağından daha az çalışabileceğiz ifadesi var. Doğrusu cevabımız Denizli. Üçüncü soru, Who has dream about family life? Hayatıyla ilgili kim rüyasını ifade ediyor? Geri döndüğümüzde soruya baktığımızda I will get married next year and this make me feel happy. Ee, gelecekte evleneceğim ve mutlu olacağını ifade ediyor. Emine, cevabımız C şıkkı. Dördüncü sorumuz, which of the following is not related to text above? Paragrafa göre hangisini ifade etmemiştir? Ee, paragrafa baktığımızda I am Mary, I am twenty years old, I like school in the future. I will go to university and study medicine diye ifade etti, education ifade etti. I guess I will be successful in my career. I have a dream, one day I will visit other countries. Burada da gördüğümüz gibi gezme ile ifade, traveling ifade etti. World make a new friends, I am exciting and this dream makes me feel amazing. İfade yani duygusunu ifade etti. D şıkkı family, aile ile ilgili herhangi bir bilgi sunmadı bize. Beşinci sorumuz, which of the following complete the sentence above? Hangisiyle tamamlanabilir diyor. There may be lots of things in the future. Gelecekte olacak birçok ifadeyi söylemiş. We will start living on the planets. İşte başka gezegenlere gezilerin olacağı, uçan arabaların ifade edileceği, hastalıklardan insanların ölmeyeceği, hayatın daha kolay olacağı, internetin ücretsiz olacağı gibi ifadeler kullanılmış. But, fakat animals will become extinct, yani hayvanların neslinin tükeneceğini ifade ediyor. O yüzden cevabımız A şıkkı, diğerleri var.
Altıncı soru resime göre neyi ifade ettiğini sor- soruyor. Career yani kariyerle ilgili ifade var. Cevap C. Yedinci soru Answer the question of seven to nine according to picture. Yukarıdaki resimlere göre yedi ve dokuzuncu sorularını cevaplandıracağız. Which of the following is correct? Hangisi doğrudur diye bir ifade söylüyor. C şıkkı Cano has a dream and planned about career. Rüyasını ve gelecek planını ifade etmiş. Sekizinci soru Memo says I want to earn much money and be rich. Zengin olmak istediğini, çok para kazanmak istediğini ifade etmiş. Cevabımız A. Dokuzuncu soru Cano wants to be healthy and will be. C şıkkı yani sağlıklı ve iyi olacağını ifade etmiş. Onuncu soru complete the sentence above. Yukarıdaki boşluğu neyle tamamlarız? In my opinion, we should do something for the bad news in the future. Gelecekteki kötü durumlara göre, e, kötü haberlere, kötü durumlara göre şunu yapmalıyız. Çünkü science says global warming is going to be worse and life will be harder for us. Bizim için daha tehlikeli olacağını ifade ediyor bilim adamları. A şıkkı cevabımız. Evet, on birinci soru. Choose the extra answer. Ee, hangi sorunun cevabı yukarıda boşluklarda oluşmayacağını soruyor. Do you have any dream for the future? Gelecekteki plan ne? Of course I do. Everyone has dream. Herkesin bir planı vardır. A şıkkı yerleşiyor. What is your favorite dream? Hayalin hangisi diye ifade ediyor. I want to be rich, run an organization and help people in Africa. Zengin olup Afrika'daki insanlara yardım götüreceğini ifade ediyor. I love this dream. Bu hayali sevdim. You are great. What do you reach it? Ona nasıl ulaşacağını sormuş. I work hard with some friends. Try to get help to find generous people to go there. Çok fazla çalışarak arkadaşlarımla yardımsever insanlar bularak bunu gerçekleştireceğini ifade etmiş. B şıkkı they don't have enough food, yani yeterince yiyecekleri yok yaşamda kalmak için, böyle bir ifadeyi yerleştiremiyoruz. Cevap Bursa.
on ikinci soru, resimdeki durumda hangi cevap olur? Have a farm life, yani çiftlik yaşamı diye ifade ediyoruz. Cevap A. on üçüncü sorumuz There will be more people in the world in the future, so we should try find our place to live. Gelecekte çok fazla insan olacağı için dünyada bizim yeni yerler bulmamız gerekiyor. Also, aynı zamanda there will be not be enough food, yeterince yiyecek olmayacak. Bu yüzden we should like natural life, yani doğal yaşamı korumalıyız. Support farmers and buy their products. Diğer ürünleri satın almayız diyor. Cevap A şıkkı diyoruz. on dört ve on beşinci soru, answer the question of forty to five according to sentence above. Gonli will have bad news. Kaç tane kötü haber aldığını burada bizden istiyor. You will meet a man and fall in love. Yeni biriyle tanışıp onu seveceğini söylemiş. You will have some family problems. Aile problemlerinin olduğunu ifade etmiş. You will get good position in your job. Gelecekte iyi bir pozisyonda mes- bir mesleği olacağını ifade etmiş. You will have career crash and you will get injured. Büyük bir kaza geçireceğini ve yaralanacağını ifade etmiş. İki tane kötü haberimiz var. B şıkkı cevap. Which of the following is not about the predictions? Ee, hayaline göre hangisi yoktur diye ifade etmiş. İyi bir kariyerin olacağı A var. Bir kaza geçireceğini ifade etmişti. Biriyle tanışıp onu seveceğini ifade etmişti ama D şıkkındaki ifade paragrafta geçmiyor. Cevap D. on altı ve on yedinci sorular, which of the following is wrong? Hangisi yanlıştır diyor. Bu tarz sorularda paragrafları, yani cevapları eleyerek gideceğiz. There will be solution for the traffic jam in two thousand forty. Bakıyoruz, iki bin kırk yılında Tesla will produce flying cars, uçan arabaları bulacağını ifade etmiş. Burada da trafiğe bir çözüm olacağını ifade etmiş. The things we eat will change two thousand forty-five, iki bin kırk beş yılında yeme alışkanlığının gelişi, değişeceğini ifade etmiş. We will eat food pills. Küçük tablet yiyeceklerin olacağını ifade etmiş. Evet, ne oldu? Alışkanlıklarımız değişmiş oldu. We will go outside of world for holiday. Dünyanın dışına çıkacağız tatil için diyor. Paragrafta baktığımızda People start to visit other planets diye ifade ediyor. There aren't any bad prediction between the two years two thousand twenty-two two thousand seventy, yani iki bin yirmi iki ile iki bin yetmiş arasında herhangi bir kötü durumun karşılaşmayacağını söylemiş. Ama yukarıda neslinin tükeneceğini ifade ediyor. Many animals will be extinct. O yüzden cevabımız D. There will be climate change in, iklimin ne zaman değişeceğini ifade etmiş. iki bin yirmi iki yılında havanın ısınacağı ve karların eriyeceğini ifade etmiş. Bu yüzden iki bin yirmi iki B A şıkkı cevabımız. Which of the following shows the prediction two thousand forty-three? iki bin altmış üçte ne olacağını sormuş. Tekrar dönüp baktık. We can delete everything in our brain and we will not remember the things we don't like. Beynimizde birçok şeyin <clears throat> silineceği ve birçok şeyi hatırlamayacağımızı, yani sevmediğimiz şeyleri hatırlamayacağımızı ifade etmiş. O yüzden B şıkkı cevabımız. on dokuzuncu soru. Do you think people will live longer in the future? Daha geniş bir yaşam süreceğini. I think so. Bu yüzden. But we don't be careful. Eğer dikkat etmezsek, that's so bad. What should we do? Ne yapabiliriz? We should wash our hands with the soap. Sabunla ellerimizi yıkalamalıyız. Use napkins for sneezing. Hapşırdığımızda mendil kullanmalıyız. Stay at home. Evde kalmalıyız. We should not shake hands. Tokalaşmamalıyız. Korona şu anki yaşadığımız sıkıntı. Burada neyi söyleyeceğiz? We will have injury in the car accident. Weather condition will be bad for us. We will die because of small virus. Öleceğiz eğer dikkat etmezsek diye ifade ettiğimiz C şıkkı. yirminci soru. Reyhan does not have any prediction about, hangisini ifade etmemiştir diyor. I will get married, evleneceğini. I will make a new friends, yeni arkadaşlar edineceğini. I will travel to Diyarbakır, Diyarbakır'a seyahat edeceğini. I will make a new album, yeni bir albüm oluşturacağını ifade etmiş. Yani sağlıkla ilgili herhangi bir şey ifade etmemiş ama diğer durumları ifade etmiş arkadaşlar. B şıkkı.
yirmi bir. According to picture, Ali predicts he will. Paragrafa göre Ali ne yapacak? Bunu ifade etmemizi istiyor. D şıkkı join a space program, yani uzay programı var aklında. Cevap D. yirmi ikinci soru ve yirmi dördüncü soru yukarıdaki paragrafa göre cevaplamamızı istiyor. There is no prediction about. Hangisinden bahsetmemiştir diye bize ifade ediyor arkadaşlar. Burada paragrafa baktığımızda family life, yani aile yaşamı ile ilgili herhangi bir durumdan bahsetmiyor. Diğer sağlık, vahşi yaşam ve bilimle ilgili durumlardan bahsediyor. yirmi üçüncü soruda Selin has a negative prediction about animals and every month. Gelecekle ilgili negatif, yani olumsuz düşünceleri var. Paragrafa baktığımızda bu ifade ortaya çıkıyor. Çünkü hayvanlar neslinin tükeneceğini ifade ediyordu paragrafta. Cevap A. yirmi dördüncü soru. Which of the following is Selin's prediction? Selin'in e, düşüncesi, yani geleceğe ait resmi hangisidir diye ifade ediyor. Burada tekrar paragrafa geri döndüğümüzde The, I think there won't be any green place in the future. Gelecekte hiç yeşil bir alan kalmayacağını ifade etmiş. İnsanların ağaçları kestiğinden bahsetmiş. A şıkkı diye ifade ediyoruz arkadaşlar. yirmi dört soruydu sorumuz. Tamamlamış olduk. Çalışmalarımıza devam ediyoruz.